ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Düşman Çanakkale'den geçemedi değil mi? Ama Çanak Anten'den girdi içeriye. Hoca ayağımıza kadar geldi, bize Allah'tan bahsediyor. Bence demiyor, bizce demiyor, Allah'tan bahsediyor. Kuranı Kerim'i konuşuyor, hadis konuşuyor. Dinlemek lazım demek lazım. Müslümanın manası teslim olucu. Kime teslim olduk? Allah'a. Nasıl teslim oldun? Teslim olun kulları, Müslümansınız ama teslim olun. Namaza teslim olun. Kuranı Kerim'e teslim olun. Zinadan kaçmaya teslim olun. İçkiyi bırakmaya teslim olun. Haramlardan yüz çevirmeye teslim olun. Ama biz ne yaptık? Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Kınamıyoruz ama durumu söylüyorum. Hacısı hocası şu anda aldandık yani. Aldandık. Telefona aldandık, televizyonlara aldandık. Yok bugün konumuz hep siyaset, ekonomi. İşte o şöyle yapmış, bu böyle yapmış. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bugün sabah namazına kalktın mı? Bir Allah'a yalvardın mı Allah'ın emri deyip? Es-salatu hayrun minen nevmleri duyduğun halde kalkıp da ya Rabbi ben bu uykumu sevmiyorum, seni seviyorum deyip de Allah'ın emrine koştuk mu? Gençlerimiz şu anda Instagram'a bağlı yaşıyor, Facebook'a bağlı yaşıyor, Twitter'a bağlı yaşıyor, sosyal mecralara, televizyona bağlı yaşıyor. Düşman Çanakkale'den geçemedi değil mi? Ama Çanak Anten'den girdi içeriye. Vallahi durum böyle. Şuurlanmak lazım. Ahireti unutturuyorlar. Unutturuyorlar bize ahireti. Sanki dünyada kalacakmışız gibi. Sanki ebediymişiz gibi. Ölünce anlıyoruz, fayda vermiyor. Çok ciddi meseleler. Bunları niye konuşuyorum? Hem diyorum belki bir tane kardeşim, bir tane abim şuurlansın diye. He der ya, hakikaten der. Hoca ayağımıza kadar geldi, bize Allah'tan bahsediyor. Bence demiyor, bizce demiyor, Allah'tan bahsediyor. Kuranı Kerim'i konuşuyor, hadis konuşuyor. Dinlemek lazım demek lazım. Dinlemek lazım, gerçekten demek lazım. Yani. Böyle dersek kurtuluruz. Yani bakınca Müslümanın o akıyor. Müslümanın manası teslim olucu. Kime teslim olduk? Allah'a. Nasıl teslim oldun? Kainatı yaratan o. Teslim olun kulları, Müslümansınız ama teslim olun. Namaza teslim olun. Kuranı Kerim'e teslim olun. Zinadan kaçmaya teslim olun. İçkiyi bırakmaya teslim olun. Haramlardan yüz çevirmeye teslim olun. Ama biz ne yaptık? Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah. Her türlü gelsin moduna girdik. Gerçekten durum bu yani. Yani hacısı hocası şu anda kınamıyoruz. Ama durumu söylüyorum. Hacısı hocası şu anda aldandık yani. Aldandık. Telefona aldandık, televizyonlara aldandık. Yok bugün konumuz hep siyaset, ekonomi. İşte o şöyle yapmış, bu böyle yapmış. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bugün sabah namazına kalktın mı? Bir Allah'a yalvardın mı Allah'ın emri deyip? Es-salatu hayrun minen nevmleri duyduğun halde kalkıp da ya Rabbi ben bu uykumu sevmiyorum, seni seviyorum deyip de Allah'ın emrine koştuk mu?
Ama gel gelelim ağzımız torba değil ki büzelim. Patır kütür o şöyle yapmış, bu böyle yapmış. O bahsettiklerin sana kabirde fayda veremeyecek. Vallahi veremeyecek. O yüzden diyorum ki kabirde fayda verecek, ahirette fayda verecek neyse onlarla meşgul olmaya çalışalım. O da nedir? Namazımız, Kur'an'ımız. Hep namaz namaz bahsediyorsun hoca da hep namaz, başka bir şey yok mu? Diyorum ki bir insan namazı kıldı mı diğerleri peş peşe geliyor zaten. Zinadan soğutuyor Allah. İçkiden soğutuyor. Abdestin nuru yansıyor. Ama diğer türlü şeytan kolumuza giriyor. Kol kola la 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 diye onun abi pofpofluyor. Haramlara daldırıyor. Cidden ciddi mesele. Allah ciddi, biz ciddi değiliz. Kuranı Kerim ciddi, peygamber ciddi aleyhissalatü vesselam. Biz şımarığız kullukta. Ama dünya işlerinde çok ciddiyiz. Dünya işlerinde var ya, o bizden ciddisi yok. En ciddi biziz. Aman ha sakın geç kalma. Bağırıyor, bağırıyor, çağırıyor değil mi? Çocuğuna bağırıyor. Patron çalışanına bağırıyor. Memuruna bağırıyor. Sakın geç kalma. Şu böyle olsun, bu böyle olsun. Hep nabe taksimat yapıyor. Ama Allah'ın emri geldi mi olmasa da olur. Şunu yapmasak da olur. Sakal bırakmasak da işte şunu yapmasak. Hep kesiyoruz. Halbuki yani bu kisve konusu da mühim. O da uzun mesele gider. Cenab-ı Allah'ın emri var Kur'an'da. Bunu söyleyip gideceğim. Bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallâhe. Ey Habibim, Allah'ı seviyoruz, Allah'a aşığız diyenlere de ki fettebi'uni, bana tabi olun. Yuhbibkumullah, Allah da sizi sever. Eğer peygamberime tabi olursanız ben de sizi severim kullarım diyor Allah-u Teala. Yani Allah'ın sevgisini isteyenler peygambere tabi olsun. Peygamber Efendimiz de ne buyurmuş aleyhisselam? Ne yaptıysam mesela bakıyoruz nasıl namaz kıldı? Sallu ra'aytumuni kema usalli. Nasıl namaz kıldıysam öyle namaz kılın buyuruyor Efendimiz. Onun gibi namaz kılacağız. Onun gibi giyinmeye çalışacağız. Onun gibi konuşmaya çalışacağız. Ticaretimiz onun gibi olacak. Her işimiz ya. Peygamber numune bize. Ama biz ne yaptık? Peygamberi arkamıza koyduk. Sanki ben rehbermişim gibi. Sanki ben peygamberim, haşa. Ben şöyle yaparım, böyle yaparım moduna girdik. Bugün de kaybettik. Öyle geçiyor çünkü. Teraktu fikum emarayni. İki şey bırakıyorum size. Len tadillu ma temessektum bihima. Bunlara sarılırsanız, yapışırsanız asla sapıtmazsınız. Kitab Allah'ı bir, Allah'ın kitabı Kuranı Kerim ve sünnete nebiyyihi, peygamberinin sünneti. İki şey. Demek ki bugün toplum olarak sapıttıysak bunun sebebi neymiş abi? Kuranı Kerim'den yüz çevirişimiz, sünnetten yüz çevirişimiz. Cenab-ı Allah o eski kuvvetimizi bize versin. O şuuru bize versin inşallah. Bu geçici dünya hayatını ebedi olan, geri dönüşü olmayan ahireti kazanmaya vesile ederiz. Dua istiyoruz inşallah. Var mı isteğiniz? İş çok ciddi. Selamlar için kolay gelsin. Eyüp Sultan'dan geldik. Orada inşallah vazifeliyiz. Bugün de burada çalışmaya başladık. Birkaç saat dolaşalım diyoruz da insanları böyle Allah'a çağırmaya çalışalım. Kur'an'da geçtiği için yapıyoruz. İnşallah şunu söyleyip gidelim. Bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimma da'a ilallah. Kur'an'da geçiyor. Kimdir Allah'a çağırandan daha güzel sözlü? En güzel sözlü kişi kimdir? Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah. Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kimdir? Devamında ve amile salihan. Salih, güzel ameller yapanlardan, namaz kılan, Kur'an okuyanlardan daha güzel sözlü kim vardır? Devamında ve kâle inneni minel müslimin. Ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? En güzel sözlüler bunlar abi.
Kuranı Kerim bilmiyoruz ama gocunmuyoruz. Yani namazımızı kılmıyoruz, üzülmüyoruz. Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım moduna girmişsin. Hiç sıkıntı yok. Aynen abi ya, gerçekten abi. Üzüldüğüm için geziyorum, yanlış anlama. Tenkit değil asla. Böyle tenkit, tenkit değil yani. Evet abi. Aynen öyle abim benim. Allah'ın izniyle kazanacağız inşallah. İnşallah kazanacağız. Hadiste geçiyor, bunu söyleyip gideyim. لَيَتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ zamanun. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki لَا يُبَالِ الْمَرْءُ بِمَا أَخَذَ مِنَ الْمَالِ. Kişi malının nereden geldiğine bakmayacak. Emin halalin emin haramın. Helal mi haram mı bakmayacak. Öyle bir zaman gelecek. O zaman geldi abi. Bakıyoruz iddia bayileri full, ganyan bayileri full, kumarhaneler full, tekel bayileri full. Niye full abi? Talep çok çünkü. Talep çok. Ama camilerimiz, mescitler, Kuran yerleri boş abi. Niye? Nefse talep çok ama Rahman olan Allahu Teala'ya talep az. Bizi aldatıyorlar abi gerçekten. Ahireti unutturmaya çalışıyorlar abi. Açmak lazım gözümüzü. Kabirde açacağız. Geç olacak abi. Vallahi geç olacak. O gün diyecekler ki Bismillah. Kur'an'da geçiyor. Yekul ya leyteni kattan fil hayati. Yazık bana yazık diyecek. Keşke hayatım için bir şey yapsaydım da şurada rahat olsaydım diyecek. Dünyanın rahatlığından ne olacak abi ya? Bir kere oh diyoruz, 10 kere ah diyoruz. Tam diyorsun da ferah çıktım. Bir telefon geliyor, moral bitiyor. Allah bu sözü de bizi daim eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Sizleri seviyoruz.